Kırımlı'nın gözdesi olmuşsun kız. Senin için milyon dolarlar seriyor önüme. Aferin sana. Ne yaptıysan bağlamışsın kendine.
Sus! Kafanın içi pislik dolu senin. Benim yüzümden ona zarar vermene izin vermem.
Onun için mi ağlıyorsun yoksa? Kıyamam. Yazık bu gözyaşlarına.
Amcasını öldürürsen o çocuk yalnız kalacak. Onlar bunu hak etmiyor. Al benim canım işte.
Dediklerini anlamıyorum. Yabancı dilde konuşuyorsun sanki. Çözemiyorum ben bu işi. Nasıl olur da hiç tanımadığın insanların arasına girip bir de onlar için ağlıyorsun. Kendini feda etmek istemeler falan. Bu ne sevgi ah! Diyeceğim ama düpedüz salaklık işte.
Sen anlayamazsın. Çünkü psikopatsın sen. Kendi ailesini öldüren bir canisin. Birilerini sevmek nedir? Bağlanmak nedir bilmezsin sen.
Desene biz iki kardeş birbirimizin tam zıttıyız sen ana. Ben ailemi yiyip bitiren duygusuz bir yamyamım. Sen yabancıları bile ailesi gibi sevebilen, onlar için canını ortaya koyan bir koca kalp.
Çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Doğru. O yabancılar bir yuva verdiler bana. İnandılar. Güvendiler. Sevdiler beni. Ben de onları sevdim. Bağlandım.
Nana yuvasına dönünce bunu görüp sevinecek değil mi amca? Dönecek değil mi yanımıza?
Dönmesi için ne gerekiyorsa yapacağım.
Onlar masum insanlar. Beni 1000 kere öldür ama onlara dokunma. Onlar benim.
Ailem mi yoksa? Ama biliyorsun, benim hobim aileleri yıkmak. Yıkarım bilirsin.